Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'e gelen delikli ışıklı mouse'un testini, ışıklandırılmasının nasıl yapıldığını, performansını konuşacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir görünümü var. Dışı da mat bir plastikten yapılmış ve çok güzel. Hassasiyeti olsun, tıkları olsun. Çok güzel. Aşağıda gördüğünüz gibi mousepad yaptım ben bir tane. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi mousepad. İsterseniz bunun yapımını da çekerim sizler için. Çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Çok güzel yağ gibi akıyor. Evde bulunan malzemelerle tabi. Arkadaşlar mouse'umuz bu şekilde. Işıklandırılmasını tabi siz ilk aldığınız zaman bu şekilde olmayacak. Benimki şu anda böyle daire biçiminde gelip gelip renkleri değişiyor. Bak gördüğünüz gibi şöyle şöyle. Sizinki böyle olmayacak. Sizinki yavaş yavaş akacak. Bunun nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle programın adını bir dakika değiştireyim, 2 dakika. Plo diye değiştirdim arkadaşlar. Sadece göstermelik. Uygulamamız bu. Bu uygulamayı da 25 abone hatta 30 abone gelirse linke koyacağım. Direkt hatta aşağı Instagram'ını yazanlara bile atabilirim nereden indirdiğimi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu uygulamayı açıyoruz. Gördüğünüz gibi mouse'umuzun arayüzü geldi. Şimdi bu arayüzde arkadaşlar ofis modu var. Yani ofis modu ne? Ödev falan yaparken mesela mouse'umuzun şuradaki tuşuna basarsanız bir tık geri geliyor. Geri ekrana geliyor. Daha fazla bir şey yok. Arkadaşlar şunlar DPI ayarlarımız. Şu mouse'un üstünde gördüğünüz butonlar. Direkt ya da elimle değil de şöyle göstereyim. Şu, şu ve şu. Bunu ileriye basarsanız mouse'umuz hızlanır. Aşağı tarafındaki tuşa basarsanız zaten en son yeşile kadar getirilebiliyor. Yeşil en yavaşı. Onun bir üstü mor. Daha öyle hızlanarak devam ediyor. DPI arttırabilirsiniz. Ben morda oynamayı çok seviyorum. Mor en iyisi. Şimdi arkadaşlar bir de game mode var. 4, yani şu yandaki 4 butonuna basarsanız mouse ile AK-47, M4A1 fark etmiyor. Silahla sıkmaya başladığınız zaman otomatikman namluyu aşağı doğru indiriyor. Ve bu daha iyi bir performans sergiliyor. Tabii ben bunu da kullanmıyorum. Alışık olmadığım için. Burada Advanced var.
Bunu ne olduğunu bilmiyorum inanın. Siz deneyerek öğrenebilirsiniz. Hiç kullanmıyorum. Yani kullanmaya da gerek yok. Yani mouse'un hızını falan arttırıyoruz sanırım. Double click speed diyor mesela. Çift tıklama hızı. Rolling speed, mouse'umuzun orta tuşundaki topun hızı. Onları ayarlamaya yarıyor. Büyük ihtimalle hiç gerek yok. Light'la bizim işimiz. Light'a geldikten sonra arkadaşlar LED status enable'dir. LED brightness ne boksa şu gördüğünüz seçenek. O da all'dur yani hepsi. Şimdi arkadaşlar bunlar böyle gelecek. Bunu disable yaparsanız mouse'umuzun ışığı yanmaz. Onun için bunlar bu şekilde olacak. LED mod var. LED modunu nasıl ayarlayacağız onu göstereceğim. Multicolor, bütün renkler. Rainbow, gökkuşağındaki renkler. Blue light, yüzen ışık gibi bir şey çevirisi. Waltz'tır, Four Sounds'tur. Hepsini deneyebilirsiniz. Ben hızını mesela fast'ta kullanıyorum. Hızlı hızlı akıyor gördüğünüz gibi, hızlı hızlı. Mesela bunu neye çekelim arkadaşlar? Multicolor'a çekelim, tamam mı? Apply diyelim. Bunun dolmasını bekliyorsun bir 10 saniye, 15 saniye. Şu an arkadaşlar multicolor'da değil. Geçince zaten siz de fark edersiniz. Şu anda multicolor'da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle yavaş yavaş akıyor. Sizinki de büyük ihtimalle ilk aldığınızda böyleydi. Ve ben bunu Blue Light'a aldım. Blue Light'ın nasıl olduğunu görün arkadaşlar. Şöyle yandan göstereyim. Gördüğünüz gibi gökkuşağı gibi arkadaşlar. Gökkuşağı gibi de değil, böyle daire çiziyor ışıklar değiştire değiştire. Çok güzel bence. Bu diğer şeyleri de kendiniz ayarlayıp editleyebilirsiniz arkadaşlar. Uygulamamız bu kadar. Mouse'dan nasıl memnun kaldın mı derseniz de 2 günlük tecrübem var mouse üzerinde. Mouse hiçbir sıkıntı yaratmadı. Oyunlarda da gayet iyi eğimi. Tuş basma hassasiyeti elinizi hiç yormuyor. Yani ufak bir basma hassasiyeti var. Tabi bunu bulabilirseniz alırsınız, tabi tükenmiştir büyük ihtimalle. Ama yine de bilgilendirici olarak çekiyorum. Elinde mouse olanlar ve bu ışıklandırmayı nasıl ayarlamayacağını bilen arkadaşlar için çekiyorum. Dediğim gibi izleyen herkes abone olsun arkadaşlar. 30 abonede direkt uygulamanın linkini herkese atacağım arkadaşlar. Direkt açıklamaya koyacağım. Uygulamayı kaydedersiniz ve bu şekilde sizin de mouse'unuz bu şekilde ışıklandırma verebilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.